Merhaba arkadaşlar, CNR TV ekranlarındasınız. Kariyerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ziraat Türkiye Kupası'nda Alanyaspor'la maçımız var. Fakat küçük bir sorun var. Hoca bizi kadroya almamış. Bakın. Kadroda yokuz. Yedek kadroda görünüyor ama onun da garantisi yok. Yani maça girdiğinde belki bizi oraya da almayabilir. Bu nedenle mecburen bu maçı geçmek zorundayız. Ve Ziraat Türkiye Kupası'nın ilk maçı. Bunu artık yenmeyi ümit edeceğiz. Arkadaşlarımıza güveneceğiz. Başka çare yok. Ve yenildik. Evet, 3 tane yedik hem de. Birinci roundda. 2 asistimiz var. Kariyer rekoru. Ama suç bizim değil. Oynatmadılar bizi. Yapacak hiçbir şey yok. Ligin 4. maçına çıkarız biz de. Bizi seçmiş bu sefer, sağ olsun. Eksik olmasın. Şimdi formalara bakalım. Formalarda sıkıntı yok. Tamam. Başlıyorum. Yine büyük umutlarla, iyi oyuncu olma hayaliyle başlıyorum. Sezon sonunda acaba bizi hangi takımlar isteyecek? Açıkçası Avrupa'nın büyük takımları da olabilir. Ama daha çok bizim büyük 3 büyüklere veya 4 büyüklere gitmek istiyorum. Bakalım göreceğiz. Zaten o zaman geldiğinde size sormak istiyorum. Ne yapalım arkadaşlar diye. En çok merak ettiğim konu da acaba 33 yaşında bir oyuncuyu almak isteyecekler mi? Herhalde alırlar. Vur, vur. Oo, Mehmet Sakma. Aslında bak şurada bir oturtabilseydi ayağına. Çok tehlikeliydi gerçekten. En kötü kendimiz çıkarız ya üst lige, ne yapalım. Bu kadroyla işimiz zor da. Tam ver bana ver. Ver yardıralım.
İşte bu. Oyalanmadan vurdum. Emekliliğe gelmiş oyuncudan beklenmedik hareketler. İlk golümüzü mü attık? Kariyerimizin ilk golünü Altın Ordu'ya atmak nasipmiş. Güzel. Çok güzel bir gol olmasa da idare eder bir gol. Ha, aldım. Ne yapıyorsun hocam sen, öyle pas mı olur ya? Hacem mi? Ha. <laughs> Bunlardan da kolay alınıyor ya. Az önceki Belçika faciasından sonra bunlar iyi geldi. Vur. <gasps> Oo, bu gol olsa var ya. Çok güzel olacaktı ya. Hadi. Vurabileceğiniz mi? Kalecinin kucağına kucağına vurdunuz. Vay. İyiydi iyiydi. Şut atalım bol bol. Kendi ligimiz için sanki fena değiliz ama daha büyük takımlarla oynayacak durumda da değiliz. Bravo. Ver abi. Ver sen de. Versene, ne bekliyorsun ya? <gasps> Pardon. <gasps> Ya. Geç kaldım yine. Ha. <laughs> Kaçıncı top alışım? Bu maç bayağı top aldım ha.
Ha? Hadi be. Ah. Verle bir daha vuracağım. Vuramadım. Eyvah eyvah. Anam. Adamlar bir geldi attı ya. Bu da bizi berabere yaptı. Sen oyuncu oyna. Şut çek, şut çek. Selfie çekiliyorlar. Selfie diyorum. Hatıra fotoğrafı çekiliyorlar kameranın önünde. Sen oyna oyna, adamlar gelsin. Bir uzun top. Bak, gidiyor zaten bak. Şansımız ya. Böyle olmayacak bu iş. Daha organize oynamalıyız. Vur. İşte bu. İşte bu. İşte bunu istiyorum. Bedia. Bedia. <laughs> Bedia. Hala seviniyoruz. Uzun uzun. Organizeye gelelim. Yine çapraz koşu. Bir pas. Ve gol. Sanırım golden çok asistimiz olacak. Ah. Çıktı çıktı. Ver ver. Sen de ver. <clears throat> Hadi be. Basın da şunlara. Bas bas. Adam 3 kişinin arasında bak, vermiyor topu adam. 8 şut atmışız, 4'ü kaleye tutmuş. Yapma ya. Of. Niye basmıyorsunuz ya siz? Benim takım. Vay çakal vay. Engelledi benim ortamı. Vur ona. Vur ona. Ben neredeyim bu arada ya? Aziz Allah. Ezan başladı. Arkadaşlar. Dur. Ha, aldık aldık, çok güzel. Hadi. Şimdi ver. Çok iyi be. <gasps> Ha? İşte şans budur. Ya hocam. Hocam deminden beri öldürüyorlar bizi ya.
Hı. Hadi. Ağzına burnuna dalacağım şimdi ha. Hacem mi? Aa! Adamlar vurdurmuyor abi. Tamam bizim. Ver. Ya ne son adammış arkadaş. <gasps> İşte şimdi yandık. Çok güzel. Defansife geçirdi hoca bizi. Geçsek ne fayda. Şimdi yiyeceğiz. Aman iyi ki elinden kaçırmadı ha. Uzaktan bir gol atalım istiyorum ya. Çok şeyim istiyorum ya. Hayır ya. Heh. Of, yordu beni ya. Ver. Ya neden? Allah'ım neydi günahım? Yendik de.
%91 hiç fena değil. Kişisel veriler her zamanki gibi 300 metre, 19 kilometre. Hep böyle oluyor zaten. Toplu buluşma 50. Yani 42-41 falan oluyor aslında. 23 pasta 18'i 20 bulmuş. Aslında hiç fena değil. Çok iyi olmamakla beraber. Tackle'larım az. Ya o kadar top almama rağmen tackle'ım az olmuş nedense. Top çalmalarım yani. Göztepe birinci. Yine bakıyorum gelişme var mı diye ama yine göremiyorum bir şey. Kafalar mı gelişiyor, ne oluyor? Milli takıma seçildiniz falan diyecek herhalde yine. Aha. Ne? Nasıl ya? Sakatlandınız diyor ya. Oktober'da. Sen seçilmedin. Sakatız çünkü. Niye sakatız ya? Ne oldu da sakatlandık yine? Evet. <clears throat> Sakat olduğun için diyor. Şurada mı bakacağız? 4 maç oynayıp bir gol atıp 3 asist yapmışız. Şimdi madem seçilmedik. O zaman ne oldu? 3-0 yendik Boluspor'u. <clears throat> Bu da bizi lider yaptı. Elazığ maça. Yine seçilmedik muhtemelen. Yani sakatlık iyi olmadı. Bir yönden de iyi oldu yani. Hızlı geçecek de. Tamam. Yenildik bu sefer. Of of. Urfa Spor. Biz ara transferde gider miyiz ya?
Tamam, yürü yürü. Aha. Seçildik. Tamam. Doktor diyor ki sonunda iyileştin diyor. Elinden geleni yapmayı diyor. Unutma diyor. Hala %100 iyileşmedim fakat elimden geleni yapacağım diyormuşuz biz de. Tamam. Güzel. Bunu bir dahaki bölümde oynayacağız. Bir dahaki bölümde zaten çabuk yayınlayacağız. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve videolarımızın devamını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle.